Hepinize merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sevgili izleyenler, bu paylaşımımda kendi yaptıklarımı, dekoratif süsleri, evimi nasıl süslüyorum ufak tefek onları size göstermek istedim. Kendi emeklerimi. Umarım siz de beğenirsiniz. Belki siz de bunlara benzer bir şeyler yapmak istersiniz. Şimdi öncelikle gördüğünüz pampas otunu söylemek istiyorum sizlere. Arkadaşlar, pampas otu bildiğiniz gibi satılıyor. Bazı mağazalarda de renkli olanları da var, sade olanları da var. Belki bu kadar çok da alamayabilirsiniz. Çünkü fiyatları bayağı güzel benim bildiğim kadarıyla. Ben bu pampas otunu kendim tarladan topladım. Gördüğünüz gibi gönlümce de istediğim gibi topladım. Bakın arkadaşlar. Görenler çoğu zaten satın aldığımı düşünüyorlar. Ama mesela ben bunu dağdan topladım. Tarladan. Siz mesela böyle hani para vermeyip de evinizi süslemek isterseniz, pampas bulamasanız dahi buna benzer kuru otlar da çok güzel yakışıyor. Tavsiye ederim. Onlardan da kullanıp evinizi şıklaştırabilirsiniz. Şimdi benim bu yaptıklarım hepsi ayrı ayrı odalarımda. Ben sadece size göstermek için bir araya getirdim. Mesela bu kapı süsünü arkadaşlar ben yaptım. Bayağı da kaç yıl oldu hatırlamıyorum. Hala da kapımda asılı bu. Bu yazıları keçelerle çizip kesmiştim. Bu çiçekleri de kendim silikon tabancasıyla yapıştırmıştım. Çok da beğenmiştim. Hala da beğeniyorum arkadaşlar. Geçelim buraya. Evet arkadaşlar, bu şişe şurup şişesi, çocuklar için kullandığım bir ağrı kesici şurubun şişesi. Ben onu yıkadım. Şöyle ağzı belli olmasın diye ipler yapıştırdım. Önüne de kuru çiçek yapıştırdım silikonla ve içine çöp şiş koyup içinde parfüm var. Çok da güzel koku yayıyor. Mesela arkadaşlar bunu da ben yaptım. Balkonuma koyup üstüne çiçek koyuyorum. Fesleğen var bunun üstünde balkonda. Sadece şimdi size göstermek için getirdim. Ücret ödemeden çok da güzel bir şekilde ufak tefek süslerle dekore edebilirsiniz bence. Gördüğünüz gibi. Buraya geçelim. Bunu da ben internetten görmüştüm. Buna benzer bir şeyi. Çok beğendim. Fiyatı bayağı yüksekti. Ben kendim yapmak istedim. Bakın mesela bu su bardağı, içindeki kuru çiçekler. Gördüğünüz gibi mumlarım zaten vardı. Önce tabak haline getirdim. Zaten bunun videosu kanalımda var arkadaşlar. İzleyebilirsiniz. Son videolarımdan biri.
Gördüğünüz gibi bu kuru çiçek arkadaşlar. Kurudukça rengi çok güzelleşti. Ben de atmaya kıyamadım ve böyle değerlendirdim. Sizler de böyle çok fiyat ödemeden evde olanlarla böyle dekoratif süsler bence çok güzel olur, yapabilirsiniz. Tavsiye ederim. Çünkü ben bunları çok meraklıyım. Yaptıkça da stres atıyorum ve çok da seviyorum yapmayı. Siz de böyle gittiğiniz dağlarda, yürüyüş yerlerinde, koşu yaparken böyle olur da böyle kuru otlara denk gelirseniz, pampas otu veya benzeri, siz de alıp böyle değerlendirebilirsiniz. Şöyle evde cam vazom vardı. Pampas otun içine koydum. Çok da yakıştı bence. Evet arkadaşlar, sizlere fikir olsun diye paylaşmak istedim. Çünkü bu aralar bunlarla çok uğraşıyorum. Çok yoğunluk verdim bunlara. Şimdi bazen arkadaşlarıma da yapıp hediye veriyorum. Buna benzer birkaç tane daha var evde. Daha değişik olanlar. Onları buraya koymadım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer hoşunuza giderse yaptığım diğer el emeklerimi de sizlere göstermek isterim. Evet arkadaşlar, bu videom da böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Hepsi benim el emeğim. Kolay da olsa benim kendi yaptıklarım. Beni takip etmeyi bırakmayın. Beğendiyseniz beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Şimdilik arkadaşlar hepiniz ama hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.